Teşekkür ediyorum. Yolculuğunuz nasıl geçti?
Ya ben iki ay oluyor buraya geleli.
Öyle mi? Ha.
Ha, İstanbul'daydın.
Evet.
Ben direkt Bitlis'ten geliyorsun sandım.
Evet, İstanbul'daydım.
Peki.
Anladım. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
yirmi beş yaşındayım.
Evet.
Ee, siz sorun ben cevaplayayım. Çok heyecanlıyım.
Tamam. Okuyor musunuz, çalışıyor musunuz?
Hayır, okumuyorum, çalışmıyorum da.
Ev kızıyız.
Evet.
Anladım. Boş zamanlarda falan var mı bir aktivite? Yapıyor musunuz bir şeyler?
Yok, hayır.
Evdesiniz genelde.
Evet, evdeyim genelde.
Güzel. Onun dışında...
Ufuk'u yeğenin gösterdi.
Evet, yeğenim gösterdi bana. Arada
Peki o söylemeden önce Ufuk, Ufuk'u fark etmedin.
yok, gör, görmemiştim. Yeğenim söyledikten sonra falan seyrettim. Ondan sonra
Tamam. Ee, ne kadar süredir beni takip ediyorsunuz?
ben sizi izleme fırsatım pek olmadı. İki sefer falan izledim. İşte iki üç defa izledim.
Hı hı.
Hakkınızda hiçbir şey bilmiyorum açıkçası.
Peki. Bu da güzel.
Çok özel biri yok. Yorum yapmak isteyen varsa çünkü tüm locayı çok seviyorum.
Peki Alaaddin amca yorum yapmak istiyor ve Nurdan yorum yapmak istiyor. Her ikisi el kaldırdılar önce. Buyurun.
E, Ufuk'la e, birazcık <laughs> şimdi locada sohbetimiz oldu. Dedim talibim varmış. Çok merak ediyordu kendisi.
Evet.
Dedim tam boyu boyuma mı huyu huyuma mı diye sordu. Dedim tam sana göre. Böyle bir tüyo verdim kendimce.
Tiyo verdin.
Evet.
Peki. Alaaddin Bey?
Hayırlısı olsun.
Yasemin kızım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ufuk Bey siz de hoş geldiniz. Şimdi ben ikinizi yapı olarak birbirine çok yaklaştırdım. Ufuk'un aradığı giyim tarzına sahip e, hanım, hanımefendi kızımız. Ben e, tanışmanızı ve bir çay içmenizi tavsiye ederim size. Teşekkür ederim.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim siz.
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Esra Hanım, canlı odaya gidebiliriz. Sıkıntı yok. İstiyorsanız müsaade ederseniz.
<laughs> Sıkıntı, sıkıntı yok ne demek?
Hani normalde insanlar hani burada çıkınca hani bayağı sıkıntılı oluyorlar. Hani beğenmeseler bile atıyorum.
Ha, sen gayet iyisin, hatta hiç sıkıntı yok.
Yani ben hanımefendiyi yakından tanımak istiyorum.
Bak, yorumluyorsun herhalde değil mi bir erkek olarak?
Zaten açılınca belli ediyor insanlar yüzleri genelde. Bekliyordum da böyle olmasını. Evet, öyle.
Böyle bir cevap bekliyordun.
Evet.
Alkışlarla canlı odaya uğurluyoruz.
Güneş olarak beni yağmurum olan.